Merhaba sevgili hanımlar, Sedanin Oyaları YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere tek renk tek sıradan oluşan güzel bir model çıkarttım hanımlar. Yazmamla aynı renk olan ip kodu altın başak üç numara, yirmi bir numara tığ kullanıyorum. Bugünkü modelim de bu şekilde tek sıradan oluşuyor. Ütülemesinde sizi yormayacak, sıkmayacak güzel bir model oldu. Yapılışı da çok kolay. Ben çok beğendim. Umarım sizler de beğenirsiniz. Alt tığlamasını üç zincir çekerek yapıyorum. Yapılışına geçmeden önce kanalıma ücretsiz abone olarak bana destek olursanız çok mutlu olurum. Başlangıç kısmında herhangi bir tığ battısından ipimizi sabitleyerek başlıyoruz. En baştan tekrardan gösteriyorum. İpimizin sabitlemesini bir zincir ile yapıyoruz. Tığ battısından kapatıyorum. Bir zincir çektim. İki tığ battı boyu kadar örümcek yapıyorum. Tığımı üç defa doladım. bir, iki, üç tığ battısı atladım. Dördüncüden kapatıyorum. Önce bir, sonra iki, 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 iki ilmeklerimi topluyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Trabzan arasından kapattım. beş zincir çektim. Trabzan arasından kapattım. İkinci kipriğimi yaptım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Kapattım. üç tane kipriğimi oluşturdum. Yanına sık iğnesi yaparak devam ediyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. sekiz tane sık iğnesi yaptım. dokuzuncuyu aynı tığ battısının içinden kapatıyorum. Bir zincir, iki tığ battı boyu kadar örümcek yapıyorum. Tığımı üç defa doladım. üç tığ battısı atlayıp dördüncüden kapatıyorum. Önce bir, sonra iki, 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 iki ilmeklerimi topluyorum. Başlangıç kısmını bu şekilde yapıyoruz hanımlar. Daha sonra burada yaptığım gibi devam ediyoruz. İlk trabzanı boş bırakıyoruz.
Burada tekrar trabzanımı hemen yapayım. İkinci trabzanımızı oluşturduktan sonra tekrar beş tane zincir çekiyorum. Trabzanın arasından sabitliyorum. Daha sonra bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on zincir çektim. Oyamın tersini çeviriyorum. İlk söktüğüm trabzanın orta kısmından sık iğnesinden sabitliyorum. Bir zincir çektim, düzünü çevirdim. on zincirin altından sık iğnesiyle kapattım. Yani başlangıç kısmı bu şekilde düşünelim. iki zincir çektim, bir defa doladım. bir, iki, iki çıktım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Trabzanın arasından sabitliyorum. iki zincir dibinden kapattım. iki zincir bir defa doladım. Önce bir, sonra iki, iki çıktım. beş zincir çekiyorum. Trabzanın arasından kapatıyorum. iki zincir dibinden kapatıyorum. iki zincir bir defa doladım. Önce bir, sonra iki, iki çıktım. beş zincir çekiyorum. Trabzanın arasından kapatıyorum. iki zincir dibinden kapattım. iki zincir çekiyorum. Bir defa doladım. bir, iki, iki çıktım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Trabzanın arasından kapatıyorum. iki zincir dibinden kapatıyorum. iki zincir bir defa doladım. bir, iki, iki ilmeklerimi çektim. bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyorum. Trabzanın arasından kapatıyorum. iki zincir çektim, dibinden kapattım.
Aynı yerden bir tane de sık iğnesi yapıyorum. Zincire toplamda beş tane trabzan yaptım. iki zincir çekiyorum. Burada bir tane beş zincir ile kiprik yapmıştık. İkinciyi iki zincir çekip kapatıyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Üçüncü kipriğimi oluşturdum. Yanına sık iğnesi yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. sekiz tane sık iğnesi yaptıktan sonra dokuzuncuyu aynı tığ battısının içinden kapatıyorum. Bir zincir, iki tığ battı boyu kadar örümcek yaptım. Tığımı üç defa doluyorum. üç tığ battısı atlayıp dördüncüden kapatıyorum. İlmeklerimi önce bir, sonra iki, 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 iki çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Trabzanın arasından kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Bir tane kiprikten sonra on tane zincir çektim. Oyamın tersini çeviriyorum. Orta kısımdaki kiprikten ipimi sabitledim. Bir zincir düzünü çevirdim. Zincirin altından sık iğnesi yaparak kapattım. iki zincir bir defa doladım. bir, iki, iki ilmeklerimi çektim. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Trabzan arasından kapatıyorum. iki zincir dibinden kapattım. iki zincir bir defa doladım. Önce bir, sonra iki, iki çıktım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Trabzan arasından kapatıyorum. iki zincir dibinden kapatıyorum. Tekrar iki zincir çekiyorum. Bir defa doladım. bir, iki, iki ilmeklerimi çektim. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Trabzanın arasından kapatıyorum. iki zincir dibinden kapatıyorum.
iki zincir, bir defa doladım. bir, iki, iki ilmeklerimi çektim. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Trabzanın arasından kapatıyorum. iki zincir dibinden kapatıyorum. dört oldu. Toplamda beş tane trabzan yapıyoruz. iki zincir, bir, iki, iki çıkıyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Trabzan arasından kapattım. iki zincir çektim. Dibinden kapattım. Aynı yerden bir tane de sık iğnesi yapıyoruz. beş tane trabzandan sonra iki zincir çektim. Burada bir tane beş zincir ile kiprik yapmıştık. İkinciyi iki zincir çekip kapatıyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Aradan kapattım. üçe tamamladım. Kalan kısma sık iğnesi yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Dokuzuncuyu aynı tığ battısının içinden kapatıyorum. Bir zincir, iki tığ battı boyu kadar örümcek yaptım. üç defa doluyorum. Dördüncü tığ battısından kapattım. Önce bir, sonra iki, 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 iki ilmeklerimi çektim. beş zincir çekiyorum. İlk kipriğimi oluşturdum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on zincir çektim. Oyamın tersini çeviriyorum. Orta kısımdaki beş zincir ile yaptığımız sık iğnenin kipriğin içinden kapattım. Bir zincir düzünü çevirdim. on zincirin altından sık iğnesi yaparak kapattım. Modelimizin devamı bu şekilde hanımlar. Ben ütüleyeyim modeli geliyorum. Evet hanımlar, bugünkü modelimin de yapılışı bu şekilde yaparak tamamlanıyor. Umarım sizler de beğenirsiniz. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.